Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FreeGG'nin güncel hilesini tanıtacağız arkadaşlar. Site güncellendi. Yorumlara da yazmışsınız. Yeni hile bekleriz falan diye. Mantık gene aynı olacak arkadaşlar. Zenmate'i kullanacağız gene. Onu yükleyemeyenler olmuş. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Ayarlar diyoruz. Şunu şöyle alalım hemen. Buradan uzantı diyoruz. Böyle bir yer geldi. Web mağazası diyoruz. Şimdi burada Zenmate yazıyoruz. Enter diyelim. Benim yüklerim çıkmadı herhalde. Ha yok. Android'miş. Benim yüklerim burada gözükmüyor. Hepsini zaten şunu yüklemeyin. Bu Hola'nın sunmuş. Şunlardan birini yükleyin. Bak şunu da yüklemeyin. Şu zenmate.com olanları yükleyin. Ben herhalde bunu yüklemişim. Eklendi diyor. Buradan yani Chrome'da yani mağazanız yoksa yapamazsınız. Şimdi gelelim. Şu linkimizi kopyalıyoruz. Bak Facebook içinde gelmiş, onu bilmiyorum. Kopyala diyelim. Buradan geliyoruz. Gizli sekme açıyoruz. Buradan Zenmate'imize geliyoruz. Üye oluyoruz tabi. Ben oldum. Off diyor ya, 10 yapacağız. Tabi. Şöyle. Ha, tamam. Burada Hong Kong yaptım ben. Almanya'da, Romanya'da olmadı. Şimdi gelelim. Yapıştır ve git diyelim. Demin bir klik olduydu bende. İki kere denedim, olmadıydı. Hadi be ol. Şunu kapat. Şuradan gel hemen değiştir. Hong Kong yerine Amerika Birleşik Devletleri yap. Şuradan yapıştır ve git de. Oldu bakın. Böyle geldi. Ben robot diyelim, şey gelecek şimdi. O niye gelmedi? Bu benim IP adresim değil yani. Continue diyelim. Biraz yavaş geliyor. Ha, ben robot değilim yere geldi. Dur, bir reklam var. Ben robot değilim diyoruz buradan. Benzin istasyonu içeren yerleri işaretleyin. Doğrula diyelim.
Ne diyor bu ya? Yürü git. Şimdi tekrar dene ya. Bu ilk defa oldu bende yani. Araba içeren resimleri al. Sonraki. Şöyle alalım. Doğrula dedik mi? Yanlış yapmışız. Daha içeren. Ya böyle yapacaksınız. Yapmazsanız olmuyor. Sizi robot olarak şey yapıyor. Tik oldu. Continue diyoruz. Site geldi. Bu başka birisinin hesabı gibi bir yer. 20 pointlik. Buradan herhalde en son orijini almış. Site yani iyi olmuş böyle. Şimdi buradan şöyle yapıyoruz. 10 ya onu off yapıyoruz. Kapatıyoruz. Geliyoruz. Sayfamızı yeniliyoruz. Olmamış gördüğünüz gibi bakın. Arada böyle olmayabiliyor. Tekrar deneyelim. Gizli pencere aç. Şöyle 10 yap. Yapıştır ve git. Ya videoda şimdi kanıtlı yapacağım ben. Bak gördüğünüz gibi habire farklı IP çıkıyor. Bu benim değil yani bu IP'ler. Site biraz ağır yani. Reklamı kapatalım. Şunları alalım. Sonraki diyelim. Şunu da aldık mı? Doğrula dedik mi? Tamam. Continue diyoruz. 14 pointlik başka bir hesaba gönderdi bizi. Aynı şekilde dur şuradan bir durduralım ne olur ne olmaz diye. 10 ya onu off yapıyoruz. Kapatıyoruz. Geliyoruz, yeniliyoruz. Oldu bakın gördüğünüz gibi. Yani mantık böyle. İkinci denememde oldu yani. Sizde de öyle olur muhtemelen. Yani ilk denemede olmaz, ikinci de olmaz yani. Ben çok yaptım böyle yani bir 80 point'e kadar eskiden yaptıydım. 20 point'i yani 30 defa falan deneyerek yapıyordum. Böyle. Yeni hilemizde gene aynı mantık. Zemmeti yükleyemeyenler yorumlara yazsın. Linkini ben atarım onun. Bu videolukta benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videolar kaldığı yerden devam etmeye başlayacak. Minecraft gelecek. Outlast 2 gelecek. CSGO falan gelir yani. İyi günler. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.